Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz üzere az önce bir tane bedavaya nasıl R P satın alınır onu göstermiştim. Arkadaşlar sanırım fazla ayrıntılı anlatmamışım. Tekrardan ayrıntılı bir anlatmak istedim. Hazırsanız o zaman videomuza başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şuraya bastığınızda zaten e, burada grup, e, grup alışverişi avantajları var arkadaşlar. Hemen basalım. Bir saniye açılsın. Ee, arkadaşlar dediğim gibi grup alışverişi e, size şey veriyor, kupon veriyor bir, bir adet. O kuponu siz nasıl alacaksınız? Şimdi o güzel bir soru sordum size. O kuponu bakın şu şekilde. Zaten siz R P'yi fullerseniz o size veriyor arkadaşlar. Ee, şu şekilde. Yani fulleseniz de fullemeseniz de otuzda veriyor arkadaşlar. Yani gelecek sezon R P açmaya kalkarsanız size ayrıyeten altmış U C indirim yapıyor. Bu bir arkadaşlar. Dediğim gibi ikincisine gelecek olursak, e, ikincisi ise arkadaşlar, e, burada size zaten on U C ayrıyeten size hediye ediyor. Bu da iki arkadaşlar. Toplamda altmış yetmiş U C karda kalıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben R P yükseltme olarak e, üç yüz altmış U C'lik açtım. Yani nasıl üç yüz altmış U C'lik? iki yüz doksan U C'lik açtım daha doğrusu. Şöyle göstereyim size. Böyle görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar e, bu arada gece sahurda e, atacağım gönderiyi de izlerseniz çok iyi olur. O da sizin yararınıza olur. Gelecek R P'yi tanıtacağız. Yani M yirmi iki sezonunu tanıtacağım. Detaylı bir anlatım olacak. Dediğim gibi arkadaşlar görüyorsunuz güzel dostlarım. M yirmi iki yani sezon yirmi iki şu şekilde görüyorsunuz. Şu anda kullanamıyoruz. E, kaç saat kaldı? Bir saniye bakalım. Bir saniye. Buradan belli oluyor kaç saat kaldı. Hemen bakalım. Arkadaşlar beş saat kalmış, yani e, saat on, on bir, on iki, on üç, e, on dört, on beş. Yani arkadaşlar dediğim gibi saat tam üçte, e, üçü kırk gibi falan, tam da ezan okunduğunda, e, tam da yani ezan okunduğunda, imsak okunduğunda video yayında olacak. Dediğim gibi arkadaşlar gelecek sezonun e, nasıl tanıtacağımı da gösteririm zaten. Her neyse arkadaşlar. Tekrardan bir girelim. <clears throat> Arkadaşlar bu arada e, ben dün neyin bir tane video atmadım. Bunun sebebi ise telefonumu değiştir değiştireceğim olması.
Sizce nasıl bir telefon? Önce size bir sorayım. Yani sorayım. Ee, bir tane telefon alacağım. Redmi şeydi sanırım. Redmi on bir Pro. Note Pro. Ee, arkadaşlar yüz yirmi sekiz gigabayt sekiz e, RAM. Yani dediklerine göre çok iyi bir telefonmuş ama bilmiyorum. Yani yorumlarda belirtirseniz çok iyi olur. Yani kullanan varsa, memnunsa. Bu arada arkadaşlar alttan yorumlara da yazın, yani belirtin. Biz de ona göre alalım. Çünkü bu çok donuyor arkadaşlar. Hele ki video açtığımda aşırı derecede donuyor. Her neyse arkadaşlar, bir kişi daha katılırsa herkese toplamda on U C hediye edecekler. Ve ayrıca iki tane de e, bu sand şeyden edecekler. Klasik sandık kuponundan. Dediğim gibi arkadaşlar şöyle göstereyim. Grup kimliğimiz burada. Katılmak isterseniz buyurun. Zaten bir kişilik tek yer kaldı. Eminim katılmak isteyenler çok olacak. Çünkü yani bayağı katılmak isteyen oldu. Çoğu kabul edilmedi. Siz de şanslı bir birisi olabilirsiniz isterseniz. Kaçırmadan bence katılın. Çok güzel bir yani şey. Bu arada arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki sen niye e, Bugatti falan almaya çalışmadın? Arkadaşlar almaya çalıştım. Bugatti tek değil. Şu ilk suite'e de bastım. İlk zırh suite'e. Parçacık değil abi, bildiğiniz U C bastım. Ama hepsi boşuna gitti arkadaşlar. Keşke basmasaydım. Arkadaşlar bu arada Bugatti'ye de bayağı bastım. Yani bayağı bayağı bastım. Bana bir tane bile vermedi. Üstüne e, bayağı da U C harcadım. Yani artık harcamak istemiyor canım. Arkadaşlar yani artık basmak istemiyorum. Korkuyorum gene çıkmayacak diye. Sizin huzurunuzda bir kere daha deneyebilirim. Deneyeyim arkadaşlar bir kere daha. Sizin için. Abicim bir şey vermeyecek. Basmayacağım. Çıktım. Arkadaşlar belki çıkma ihtimali olabilir. Bunun için yarınki atacağım videoya da hazır olabilirsiniz isterseniz. Ben bekletmeyi tercih ettim. Sahurda açabilirim. Videosunu yayınlayacağım. Çıkar mı çıkmayacak mı diye. İzlemede kalın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Gruba katılmayı unutmayın. Bu e, grup alışverişi. Kodu zaten gördünüz. Çok basit. Kodu tek gireceksiniz. Görüşürüz arkadaşlar. on U'yu da bastık ama.